Günaydınlar.
Anne dur, bunu takmalıyım.
Oğluşumla uyandık tabii ki. Heh.
Buna lazım.
Tamam. Alacağım, gel.
Tak.
Gel yanıma aşkım. Gel yanıma anne.
Anne taksana.
Tamam, takayım.
Oh. Günaydınlar. Bugün neden uyandık?
Ne?
Seda'yla uyandık.
İyi uyudun mu?
Bugün saat 8 ve
Hı.
bugün annem işe gitmiyor.
Hmm. Hmm. Baba nerede?
İşe gitti.
Abla nerede?
Arabaya. Odada.
Uyuyor mu?
Bakayım.
Aa, bakma. Bakma. Uyanırsa gelir o. Uyanırsa gelir, bakma. Uyuyor çünkü. Sen iyi uyudun mu? Rüya gördün mü?
Gördüm.
Hatırla bakalım, hatırlayabilecek mi?
Arı yüzüme soktu.
Ne?
Anne yani o gerçek değil.
Hı. Tabii ki gerçek değil rüyalar. Okulda ne yapacaksın acaba? Okul başlıyor. Mutlu musun?
Mutluyum.
Okul ya bir hafta sonra başlayacak. Mutlu musun bunun için? Hı? Gideceğim mi okula?
Evet.
Çok güzel. Bir sürü arkadaşın olacak orada seninle aynı yaşta. Değil mi anne? Bir tane öğretmeniniz olacak. Ay, ay onun da burnu tıkandı. Ablasının da burnu tıkalı. Tatilden geldiğimizden beri demeyeceğim zaten, daha önceki günlerden de Asya.
Sonra da tatil bitti.
Evet. <laughs> Asya şeydi, hastaydı. Yani böyle bir hafif bir grip. Ya işte orada evde klima vardı. Büyük ihtimalle klimadan oldular. İşte denizden geliyorsun, ıslak banyo yapıyorsun, ıslak klima açılıyor illaki sıcak.
Yani bugün de Asya bulandı.
Hı hı.
Sonra da sen bulandın. Sonra da ben.
Evet, o ayrı bir hastalığımızdı. Şu anda öyle olmadı.
Anne ben nereden buldun?
Pazara gittim, markete gittim. Bak şimdi bakayım. Bunlar Kartal şeymiş, sağlıklı çocuk atıştırmalıklarıymış. Bak bakalım. Şimdi pazardan ne aldım? Hiç de böyle bir şey pazardan da almam ama hemen şey yaptım.
Anne bundan şundan da şey.
Şimdi bu böyle tek başına benim lavabomda, yani tuvalette. Ablana götür bıçakla. Ne derler?
Çöp kutusu ayrı, bu şeylik ayrı. Bunu böyle tek gördüm açıkçası. Hoşuma da gitti. Böyle yani şu aslında bu çok hoşuma gitmiyor şu şey. Hep ben böyle basmalı kullanıyorum ama hani bütün olarak hoşuma gitti. Ondan sonra dedim hadi alayım. Bundan aldım. Hemen de internetten valla 250 liraydı bu. İnternetten hemen bu şeye girdim, Trendyol'a, markaya girdim. Bu modele baktım, 400-440 lira falandı. İyi dedim, demek yani internette daha mı iyi diye fiyatı baktım açıkçası. Ama demek ki değilmiş. Bundan aldım bir tane pazardan. Evet. Devam edelim. Isındı, sıcaktı yani. Bugün biraz sabahleyin yağmur yağdı. Neyse, hemen pazardan aldıklarımıza geçelim. Şöyle biraz üzüm aldım. Üzümler çıkmış, çok güzel. 25'ten 50'ye kadar fiyatları var. Vallahi ben 50 liralık aldım. Şöyle bir tık daha yeşil değil de sarı olanlardan. Tadı güzel sonuçta. Ondan sonra ben de böyle sarı ve sert olanları seviyorum. Üzümü buzluğa atın, çıkartın bir 5 dakika sonra yiyin. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ondan sonra hemen bakın pazar arabam şu anda kapının burada. Hemen pazar arabamdan devam ediyorum. Şimdi şöyle birazcık seçtim, hem de pembe domates aldım arkadaşlar. Çok da güzeldi. Pembe domates de ucuzlamış. Çok tatlılar. Seçtim böyle, ben daha küçük küçüklerini alıyorum böyle bir yemede bitsin diye. Ondan sonra şöyle şunu da atalım ve devam edelim. Güzel mi? Hepsini yiyemezsin biliyorsun. Ondan sonra dolmalık biber, ne yapacağım bu kadar dolmalık biberi derseniz. Evet, Kartal'a inşallah doğum günü yapmayı planlıyoruz. Doğum günü menüsünden maddelerden birisi zeytinyağlı dolma biber. Hem doyurucu hem yapımı kolay hem görsel olarak da bayağı bir göz dolduruyor. Tavsiye ederim yani bu anlamda. Evet, dolma biberlerim burada. Ondan sonra aslında arada markete uğradım ve hadi arada markete geçeyim. Çünkü pazar arabasında sıralama öyle, yapacak bir şey yok. Bu arada birazcık şey aldım yine. Şeftali aldım da o böyle birazcık ezilir gibi olmuş, mutfağa attım. Ondan sonra dediğim gibi menüde ne var yine tabii ki gösteririm ama şey var, böyle küçük sandviçlerden satılır ya yuvarlak yuvarlak pastanelerde, şok marketlerde, BİM'lerde falan da olur. O sandviçlerden alıp pastanelerde vardır, sakallı diye tabir edilir. Adı bence çok kötü ama çok güzel böyle poğaça tarzı şeyler. Ondan sonra onun için labne aldım. Onun içine labne İsterseniz bir tuzlu bir peynirle karıştırabilirsiniz. Arasına labne sürülür. Üzerine böyle labne sürülüp üzerine ya maydanoz yapıştırılır ya kaşar yapıştırılır. Kaşar yapıştırılınca o çıkıntılı görüntü de sakallı adını verir. Alın size, dünyada size <laughs> lazım olmayacak bir bilgi daha. Sütaş yoğurt aldım. Her zaman aldığım yoğurttan evde bulunsun. Herhangi bir salataya bir şeye konması için tatlı kornişon turşu aldım. Yine bu tarz bir şeylerde salatalara bir şeylere lazım olur diye şöyle üçlü mısır aldım. Devam. Marketten yine devam edelim. El sabunum bitmişti. Şu da indirimdeydi. Çok da güzel kokusu. El sabunu aldım. 2 paket kuş üzümü aldım. Birisi dolma için, birisi de kıymalı börek için. İnşallah. Şöyle Danet'in fıstıklı salamlarından aldım. Bu böyle sandviç mandviç falan yapınca kullanıyoruz. Sonracığıma patates pazardan almadım. Yine marketten aldım. Biraz patates aldım. Bir tane bahçıvan kaşar peyniri aldım. Bunları günlük zaten her zaman aldığım şeyler. Başka ne almışım? Evet, şöyle. Evet. Şöyle yeşillik kısımları. Yani bugün inşallah halim olur da bunu yaparım. Amacım o. Şöyle şu roka, maydanoz, dereotu ve yeşil soğan. Hedefim bunların hepsini ayıklayıp kurutma makinesinde kurutup kaplarla dolapta tutmak. Yapacağım gün hazır olsun diye. Hedefim bu. Hedef gerçekleşir mi? Onu şimdilik hiç ama hiç bilmiyorum. Umudum var mı? Niye bak? Biraz pırasa, biraz havuç, zeytinyağlı yaparım. Havuç da yine menülerden birisi tarator yapmak için diye düşündüm. Bakalım. Evet, bir tane. Tabii ki doğum günü menülerinin vazgeçilmezi kısır. Kocaman bir kıvırcık aldım. Suyu da damlıyor. Bunların yıkatılıp yalnız yıkanıp kuruması lazım. Hazır etmem lazım. Neyse. Ve bu neymiş? Ha. Bunlar da sebze. Ne yapacağım bilmiyorum bugün yemek. Biraz patlıcan, biraz da kabak. Evet, pazardan aldıklarım bu kadar.
Pazar ve market nasıl getirdin derseniz bir Allah biliyor bir ben çok zor getirdim bunları. Asya ile Kartal evdeydi çünkü. Gittim geldim. Şimdi bir yemek faslı. Asya'm da ben yokken bütün paspasları falan kaldırdım, yıkadım. Asya'm da dedim ben yokken bir yerleri süpür. O da bütün yerleri süpürdü sağ olsun. Yerler süpürünce böyle bir ev böyle daha bir derli toplu geliyor. Çünkü zaten süpürmek için de topluyorsun da daha bir temiz geliyor göze bence. Şimdi bir yemeği düşünüp halletmem lazım. Yemeği de yapmışken 2 günlük yapmak istiyorum. Hem bugün hem yarın da işten gelince yiyelim diye. Ay ay bakalım. Önce ne yapacağıma karar vereceğim. Ay şuradaki resimler sanki böyle deprem olmuş da yan kaymış hepsi gibi değil mi? Bana mı öyle geliyor? Hepsi yamuk bunların. Aa, ne alaka ama bak. Değiller mi? Ekip burada bekliyor. Bu da bekliyor. Bugünden ve kendimden umutlu değilim. Bakalım. Bugün makine full mesai yaptı. Vallahi 3, 1, 2, 3, 4. çalışması. Ben de birazcık full mesai yaptım. Şöyle ocağın şeylerini de makineye atmıştım. Arada bir tanesini çıkarttım. Onu ondan, onu ondan, ona kullanıyorum. Pırasamı koydum. Bayağı bir pişti. Şöyle bir avuç kadar daha. Pırasaya neden pirinç atılır bilmiyorum ama <laughs> herkes atıyor, ben de atıyorum. Pirincimizi attık. Bayağı bir piştikten sonra atıyorum en son. Pirinçler iyicene pişecek. Bir de bir tık fazla su koymuşum. Daha doğrusu ben hiç su koymazdım. Kendi suyuyla pişerdi ama unuttum. Unutmuşum yani. Hiç koymazdım, birazcık koydum. Şöyle çok kısık ateşte bu devam etsin. Ne yemek yapacağım, ne yemek yapacağım? Şöyle biraz patates, kabak ve patlıcan kızarttım. Ondan sonra şöyle üstüne kıymalı bir domatesli sos yapıyorum. En son tatile gitmeden önce bir domates sos vardı dolapta. Bozulacak diye onu bir bardağa atıp buzluğa atmıştım. Şimdi bir de onu çıkarttım. Üstüne bulunan fırına vereceğim. Kızartma yapılarak yapılıyor. Birazcık evet uğraşlı ama en azından 2 gün yemek derdim olmayacak. İyi oldu. Bir de pazardan pırasa almıştım ama yapsam mı yapmasam mı zeytinyağlı yanında bilemedim.
Karar veremedim henüz. Düşüneceğim bunu. Karar versem de iyi olur çünkü saat 5'i geçti bile zaten, akşam oldu. Çok iş var. Çok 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 işim var böyle. Hem kafamda bir sürü işler var. Hem doğum günüyle ilgili böyle bazı yapmam gereken, almam gereken birkaç bir şey var. Ondan sonra kafam dolu yani. Daha henüz beden gücüyle olan işlere geçmemişken kafam dolu. Ay erimedi gitti, fokur fokur kaynıyor. Hadi. Yemeğim pişti. Pilavımız da burada. Hatta pırasayı masaya bile koyduk. Şimdi eşim de geldi. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz.
Ben kenar istiyorum ha.
Tamam, al bu senin olsun kızım.
Daha kızarık olur.
Patates de var.
Kabak var mı içinde?
Var. Ama çok az. Ay her şeye itiraz ediyorsun lütfen.
Kabak ne alaka ya?
İyi mi bu?
İyi iyi, fazla bile oldu.
Tamam.